İlk yarı bence bizim için kaliteli bir oyundu. Topu çevirebildik, boş, istediğimiz boşlukları bulduk, rakibimizin yarattığı baskıyı kırdık. Fakat ilk yarının sonunda bir, bir gol yiyip geri düşmenin mutsuzluğuyla içeriye girdik ki bence ilk yarı için haksız bir sonuçtu bu, adil bir sonuç değildi. İkinci yarıya tekrar kuvvetli bir şekilde başladık, pozisyonlar ürettik ve beraberliği yakaladık. Yaklaşık olarak altmışıncı dakikadan sonra oyunun birazcık düştüğünü düşünüyorum. İki takım için de birazcık kontrolsüz bir oyuna döndü. Çünkü iki takım da oyunu kazanmak istediğini gösterdi ama o dakikalardan itibaren oyun birazcık kumara döndü. Ee, iki takım için de kontrolü kaybetti diyebiliriz. Çok fazla faul oldu. Oyun çok fazla durdu ve maçın kalitesi azaldı. Biz de yaptığımız değişikliklerle oyuna ilk yarıda göstermiş olduğumuz kaliteyi tekrardan koymak istedik. Tekrardan ilk yarıda yaptığımız gibi topu çevirebilmek istedik. Dediğim gibi iki takım da bugün kazanmayı çok istedi. Fakat bu bir noktadan sonra oyunun kalitesinin düşmesine ve iki takımın da organizasyonunu kaybetmesine sebep oldu. Ama oyuncularım bugün karakter gösterdiler, savaştılar, koştular, istediler. Benim için maç bu şekildeydi. Bizim şu anda yapmamız gereken şey tabii ki üstümüzdeki takımların da durumuna bakmak zorundayız şu an içinde bulunduğumuz durum sebebiyle. Dolayısıyla maçlarımızı oynayıp üstümüzdeki rakiplerin neler yaptığına bakacağız. Ligde hala çok fazla maç var. Tabii ki kolay değil. Eğer haftada bir maç yapıyor olsaydık bizim için işler daha kolay olurdu. Ama Galatasaray maçı sonrası Yunanistan'a seyahat ettik. Bir Avrupa maçı oynadık. Oradan döndük ve tekrardan oyuncularım bu maç için en iyi şekilde toparlanmaya çalıştı. Tabii ki bu tarz sık takvimlerde toparlanmak kolay olmuyor. Maçlara hazırlanmak kolay olmuyor. Eğer haftada bir maç yapıyor olsaydık işimiz daha kolay olurdu. O zaman maçlarda doksan dakika boyunca istediğimiz tempoyu sergileyebilirdik. Ama bugün dediğim gibi ikinci yarıda kalitemizi ve organizasyonumuzu biraz kaybettik. E, oyuncularım yine karakter sahaya koydu, kazanmak istediler. İrfan Can'ın tepkisini görmedim, hiçbir tepkisini görmedim ama çok da normal diye düşünüyorum. Hiçbir oyuncu oyundan çıkarken mutlu olmaz çünkü takımına yardım etmek ister. Ama sonuçta ben de bu takımın hocasıyım. Benim işlerimden biri de maç içerisinde ne tarz müdahaleler yapılmalı, kim girmeli, kim çıkmalı, bunlara karar vermek benim görevlerimden bir tanesi. Bizim yapmamız gereken şey çalışmaya devam etmek. Lig tablosunda mümkün olduğu kadar yukarılara çıkıp lidere yaklaşmak. Evet, şu anda dediğiniz gibi büyük bir fark var ama ligde de oynanacak çok maç var.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
Obrigado.